Dersimizin, programımızın hitamında Bağdatlı Ruhi'nin şu meşhur beytiyle kapatmak isterim. Şöyle der Bağdatlı Ruhi: Sanma ey hâce ki senden zer üsim isterler, yevme la yenfe'u de kalbi selim isterler. Ey efendi kardeşim, yarın ahirette senden altın ve gümüş isteyeceklerini sakın zannetmeyesin. Hiçbir şeyin fayda vermeyeceği o günde hiçbir şey fayda vermeyecek. Mevla Teala ne buyurmaktadır? يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ ve ümmihi ve ebihi ve sahibetihi ve benih. O kıyamet gününün dehşetinden birbirinden sevap, günah alma, satma derdinden dolayı kişi ne yapar? Kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden ve çocuklarından kaçacaktır. Önümüzde böyle bir gün var, böyle bir ortak paydamız vardır kıymetli izleyenlerimiz. İşte Ruhi'nin beytinin ikinci mısrasında يَوْمَ لَا يَنْفَعُ de kalbi selim isterler. Hiçbir şeyin menfaat vermeyeceği o günde senden manevi hastalıklarından arınmış, Mevlasına yönelmiş, dünyalık meşgaleleri terk etmiş, selim bir kalp isterler demektedir. Mevla Teala şu dünya hayatımızın bitiminde toprağın altına girmeden evvel bu makamları kazanmadan hiçbirimizin canını almasın. Amin. Bu makamları kazandıktan sonra ruhumuzu kabzeylesin. Amin.